Merhabalar, bugün farklı bir arızayla karşılaştık. Bunu da sizinle paylaşmak istiyoruz bu yüzden. Aracın şikayeti şu: önden gelen bir sürtme sesi ve gıcırtı sesleri. Daha önce müşterimiz birkaç kere ön takım kontrolü yaptırıyor ama sesin kaynağı bulunamıyor. Yaptığımız kontrollerde çok ilginç bir nedenden kaynaklandığını gördük ve bir civatayla sorunun çözüldüğünü gördük. Aracınızda böyle çözülemeyen, sürtünme, kaynağını netleştiremediğiniz sorunlar varsa muhakkak sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Merhabalar, bugün farklı ve ilginç bulduğumuz bir arızayı anlatacağım size. Bu araçta müşterimiz birkaç firmaya gitmiş, ön takımı kontrol ettirmiş, ön takımda sorun olmadığını söylemişler. Ama bir ön takımdan önden gelen bir ses sorunu şikayeti var. Kontrol için bize geldi. Şöyle anlatalım. Şu şekilde bu araçta şu şekilde gördüğünüz bir kablo kanalı mevcut. Kartelin kenarında. Ve araç genellikle life kaldırılıp kontrol edildiğinde bu parça görünmüyor. Çünkü şöyle gösterelim. Burada bir alt muhafaza var ve bu parçayı kapatıyor. Bu parça gördüğünüz gibi kırılmış. Şurada bağlantısını görüyorsunuz. Bu parça kırılınca da şöyle gösterelim. Bu parça aksa değmeye başlamış. Aks da buraya sürekli sürttüğü için hareket halinde bir ses çıkarıyor. Zaten e, kablo kanalının yarısı yenmiş gördüğünüz gibi. Motor tesisatını koparmadığı için araç şanslı müşterimiz diyebiliriz. Ayrıca aks körünü de yırtabilirdi. Bu da aks arızasına da neden olabilirdi. Şöyle göründüğü gibi kabloya da hasar vermek üzereymiş artık. Plastiği yemiş ve kabloya hasar vermek üzereymiş. Müşterimizin aracındaki sorun sadece bu kablonun yerine sabitlenmesi ve aksa değmesinin önüne geçilmesi. Bunu yaptıktan sonra müşterimizin ön takımdan, aracın önünden, motorun ön kısmından gelen sürtme, motordan gelen sürtme sesi tamamıyla son bulacaktır. Aracınızda bu tarz çözülemeyen birkaç yere gittiniz, ön takım sağlam deniyor ama ses sorununuz devam ediyor. Ya da motordan bir ses geliyor, bir sürtme sesi, siz hareket ettikçe siz kaynağını birçok yere gösterdiniz. Baktılar bulamadılarsa mutlaka bir böyle kaldırıp aracın tüm aksamlarını bir kontrol ettirmenizde fayda var diyebiliriz. Bu videodaki de benzer ya da farklı aracınızdaki ses sorunları ya da herhangi bir arızayla alakalı bizlere her zaman sorular sorabilirsiniz. Soru sormak için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Sorulan sorularda tabii öncelik her zaman cevaplanma önceliği abonelerimizin sorduğu sorular. O yüzden hem daha hızlı yanıt almak hem de bizlere destek olmak isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.